Kızlık zarı dikimi kaç yaşında yapılır? Kızlık zarı dikiminin yaşıyla ilgili evrensel bir bilgi olmamakla birlikte kişi reşit olduktan sonra, yani on sekiz yaşından itibariyle kendi bedeni üzerine anayasal olarak her türlü hakkı olduğu için kızlık zarı dikimi yaptırabilir. Kızlık zarı dikimi yapılabilmesi için kişinin öncelikle kendi rızasının olması ve ayrıntılı bir şekilde bilgilendirilmesi gerekmektedir. Kızlık zarı dikimi herhangi bir baskı altında olmadan yapılması gereken bir işlemdir ve kişinin bu işlemi onaylaması, iyi bir şekilde bilgilendirilmesi ve bu işlemin yapılması için bir onamının olması gerekmektedir. Kızlık zarı dikiminin cerrahi bir prosedür olduğunu düşünecek olursak bu işleme bağlı bir takım risklerin olduğunu da bilmemiz gerekmektedir. Bu riskler neler? Bazen bazı hastalarda enfeksiyon, kanama gibi ya da ağrı gibi bir takım riskler olmaktadır. Bu riskler konusunda hastanın bilgilendirilmesi gerekir. Aynı zamanda kızlık zarı dikimi ve kızlık zarı dikimine ihtiyacı olan kadınların psikolojik olarak desteklenmesi gerekmektedir. Çünkü bu işlemi yaptırmak isteyen birçok kadının bu sebepten ötürü birçok psikolojik yükü bulunmaktadır. Gerekli durumlarda psikolojik danışmanlık almalarında oldukça fayda vardır.